Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina nebiyina Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim, Firavun türlü belalar ve e, Nil'in kan olması, kurbağalar, pireler, bitler, efendim çekirgeler, tufan derken e, sinir oldu. Hazreti Musa'yı öldürmeye karar verdi. Ancak yanındaki bilgeler buna mani oldular. Sen tanrısın. Senin tanrı olmadığından şüphelenirler. Sen onu öldürürsen dediler. Bunun üzerine Firavun Nil'in kenarına bir otağı kurdu. Orada tebliğlere başladı. Şöyle diyordu. Bakın görüyor musunuz, Nil'in nehri benim altımdan akıp geçiyor. Nil benim değil mi? Bu mal mülk Mısır benim değil mi? Ben tanrı değil miyim? O Musa fakir, garibanın teki. Ne melekleri var, ne elçileri var, ne bilezikleri. Halbuki benim saraylarım var, tahtım var, saltanatım var. Ben neye güç yetiremiyorum da bana tapmıyorsunuz, inanmıyorsunuz? Ben sizin tanrınız değil miyim? Musa da fakir garibanın teki, onun nesine inanıyorsunuz diye iki sene Nil'in kenarında otağda tebliğler yaptı. Musa Aleyhisselam bunun üzerine Ya Rabbi, bu malı mülkü, bu nimetleri Mısır kavmine sen onlar alsınlar diye, onlar sana iman etmesinler diye mi verdin? Ya Rabbi, onların mallarını mülklerini helak et, ellerinden mallarını mülklerini al, onları fakirleştir, kalplerine korku sal Ya Rabbi diye dua etti. Hazreti Musa'nın duası üzerine Rabbul Alemin Kıpti ev halkına, kavmine ayrı ayrı dertler, problemler, hastalıklar veriyor idi. Ve e, Firavun artık dayanamadı. İsrailoğullarına Mısır'dan serbest çıkış izni verdi. Musa Aleyhisselam bu serbest çıkış iznine rağmen gece vakti Süveyş'e doğru kavmiyle yol almaya başladı. Mısır'dan ayrıldı. Rabbul Alemin o gece sabaha doğru Firavun'un sarayında bulunan hizmetli kız, ne kadar hatun varsa hepsi ölüverdi. Firavun bu ölümlere sabahleyin şahit olduğunda bunu Musa yaptırdı diyerek sinirlenerek küplere binerek defin işlemlerine başlamak zorunda kaldı. O kadar hatun vardı ki defnedilecek. Epey bir vaktini aldı. Musa Aleyhisselam da o arada Rabbimin de yardımıyla yollarını epeyce almışlardı.
Durumun vehametinin farkına varan Firavun, Musa Aleyhisselam'ın kavmiyle gece şehri terk ettiğini öğrendiğinde iş işten geçmişti ama ordularını hızlı bir şekilde toparlayarak Musa Aleyhisselam'ın kavminin arkasına ordularıyla yetiştiler. Ve Musa Aleyhisselam'ın önünde Kızıldeniz, arkasında Firavun'un ordusu vardı. Musa Aleyhisselam'ın kavmi arkadan gelen Firavun ordusunu görünce eyvah yakalandık dediler. Ancak Musa Aleyhisselam asla Rabbim bizi yarı yolda bırakmaz, bize bir yol gösterecektir dedi ve imani ve itikadi sağlamlığını, duruşunu orada gösterdi. Ve Rabbul Alemin Hazreti Musa'ya ve onun kavmine, ümmetine orada yardım etti. Efendim, efendim selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Yarın devam etmek üzere.